Herkese yeniden merhaba. İlk videomu seyredenler bilirler. Camımızın, çanağımızın etrafını silikon kalıplarla, seramik hamurumuzla değişik gül ve yapraklarla süsledik. Şimdi ben bunu boyama aşamasına geçeceğim ama boyama aşamasına geçmeden önce size ayağı göstermek istiyordum. Ben bu çanağı böyle bu şekilde masanın üzerine koymak istemiyorum. Bunun biraz yüksekte durmasını istiyorum. O yüzden de böyle ayaklarım var. Bu ayakları da benden temin edebilirsiniz. Bana mesaj atmanız yeterli. Fiyatı da çok uygun. Bunu buraya monte edip bu tabağa, evet, görebiliyor musunuz? Bilemiyorum. Şöyle bunu buraya monte edip, benim için gerçekten çok zor oluyor. Tripodum kırık. Kırık bir tripodla böyle çekim yapmaya çalışıyorum. Lütfen kusurum olursa affedin. Uzun zamandır çekim yapmadığım için de biraz heyecanlıyım. Şimdi ben bunu ne renge boyayacağım? Ne renge boyayacağım? Ebru Ener, şöyle göstereyim. Muhteşem boyalarından Vizon gri rengine boyayacağım. Muhteşem bir renk. Gerçekten çok sevdiğim bir renk ama ben bunu bu renkle bırakmayacağım. Üzerine eskimiş beyazla süpürme tekniğiyle bu çiçekleri tamamen ortaya çıkaracağım. Belki biraz yaldızlar yapalım. Yağlı boyayla eskitme de yapabilirim. Boyaları denemenizi tavsiye ediyorum. Ben bir kere boyama yaptım. Vazgeçemiyorum. Chalk boyaları muhteşem. Aynı zamanda Ebru Ener'in vernikli boyalarını da denemenizi tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel boyalar. Yani banyolarınızı, mutfaklarınızı, istediğiniz her yeri, her türlü yüzeyi vernikli boyalarla boyayabilirsiniz. Çalkıtlarınızla muhteşem eskitmeler yapabilirsiniz. Şimdi ben bu kaseyi vizon rengine boyamak istiyorum. Boyamaya başlamadan önce iyice bir çalkalıyorum. Tabii ben videoya başlamadan önce de bu çalkalama işlemini yapmıştım. Biliyorsunuz bizim en büyük problemimiz boya yapanların boyalarımızın kuruması. Özellikle ağız kısmının kuruması. Ebru Hanım bunu o kadar güzel düşünmüş ki her bir boya kutusunun üzerinde, içinde böyle kapakları var. Bunu buraya kapattığınız takdirde kesinlikle hava almıyor ve kurumuyor. Genellikle çalkıt boyaların başına çok gelir bu kuruma işlemi. O yüzden gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Gerçekten muhteşem boyalar. Ben her şekilde tavsiye ediyorum size. Şimdi ne yapıyorum? Hamurumuzu dün yapmıştık. Bir 24 saat verdim kuruması için. Güzelce kurudular. Normalde fırçanızı ıslatmaya gerek yok ama ben fırçamı ıslatarak çalışmak istiyorum. Çünkü çok girintili çıkıntılı bir çanak olduğu için aralara boyamın iyice girmesini istiyorum. Normalde bunu kullanmanıza gerçekten hiç gerek yok. Şöyle göstereyim, boyanın rengini de görün.
Muhteşem bir renk. Kuruyunca çok daha güzel ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi chalked boyayı ben direkt olarak cam yüzey boyayacağım. Bunu daha önce de denedim. Hiçbir problem çıkmıyor. Eskitmelerinizi de yapabilirsiniz. Düz zeminleri de boyayabilirsiniz. Şimdi ilk detayını böyle boyuyorum. Sonrasında şimdilik böyle göstereyim. Sonrasında ne yapacağım? Gördüğünüz gibi çok fazla araları olan bir obje. Boyutlandırdıktan sonra şu ince aralar daha da çok çıktı. Oralar için ince bir fırça kullanacağım. Yine aynı şekilde fırçamı sulandırıyorum. Aralara daha iyi girebilmesi için bu şekilde ince bir fırçayla da boyama işlemine devam ediyorum. Bu birinci kat. İkinci katı olduğunda bunu daha da iyi göreceksiniz. Şimdi ben bu çanağımı bir kenarıya bırakıp şöyle diğer objemi getirmek istiyorum size. Bu çanağımızı masanın üstünde yalnız bırakmayalım dedik. Şöyle göstereyim. Bunun yanına şöyle kocaman da bir yaprak aksesuarımız var. Şöyle gondol diyelim, kase diyelim. Sehpanın üzerine bunların ikisi takım olacak. Bakalım ortaya nasıl bir sonuç çıkacak. Ben videoyu çekebildiğim kadar bu şekilde çekmeye devam edeceğim. İlerleyen dakikalarda görüşmek üzere.